Evet chat. Başlıyorum. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Şu an bir yandan chat akarken gecenin 4'ünde YouTube'da canlı yayındayız ve Hort serimizi sohbet muhabbet ederek izliyoruz. Şu an kesit olarak izliyorsunuz siz büyük ihtimalle bu videoyu. Ben parçalayıp bölerek atmışımdır. Bu şarkıda Beta'nın Flovart'a attığı Osonpanç isimli diss şarkısını hortlatacağız, hep beraber dinleyeceğiz. Üstüne konuşacağız. Parçaya geçmeden önce kanalıma yeni denk gelseniz burada Türkçe rap içerikleri üretiyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Abone olmayı vesaire unutmayın. Yavaştan parçamıza geçelim. Chat'le beraber konuşa konuşa sohbet ede ede Beta abimizin Rest in Peace diyerek buradan eski diss şarkılarından başlayalım. Şöyle şunu şöyle koyduk mu baba buraya? Tamam. Başlatmadım.
Altyapıda Hobson. Osonpanç. Beta, Berk, Bayındır. Oğuz Solmaz Online nevi şahsına münasır Punch adlı new çalışma. Önemli bir şarkı değil aslında. Herkesin tanıdığı biri değil ama. Oğuz Solmaz, namı değer Flowart. İşin yediğin kaba sıçmak ve blowjob. Sonun ne olacak? Beynin zorla. Gerçi o kafayla zorla. Üstelik çok da. Dövsem de olmaz, ona sövsem de olmaz. Benim gölgem de olacak.
Bakın ne demek, neymiş arkadaşlar? Diss sadece böyle hırgür söylenen battle bir şey değilmiş. Bu adamın yaptığı diss'i dinleyince bunu anlıyorsun mesela. Böyle pataküte flow'lar falan değil. Adam dalga geçerek böyle funky diss atıyor, anladın mı? Diss her şekilde olabiliyormuş demektir bu da.
Hep ölmezse şimdi. Gözlemle çözdüm onu, sözlerle boğacağım. Benim ensemde olacak ben önden diyeyim de. Önlemlerle yine bölgendeyken bile söylencen kendine ölmezsem iyi diye. Ölsen gitsen de özlenmezsin be. Can güvenliğine önlemler derim.
Peki köpek adında bir kitap okuyarak verse'e giriş yapması klipte, sonra o kitabın çekilmesi, alttan yazdığı verse'ün çıkması. Bunlar ince çekimler. Harbi güzel yakalamışlar.
Konu hip hopsa en baştan yenik. Başladın maça rapin membana gelip anca bu kadar öğrendin en fazla. Garip siktir git gelme, ben Mevlana değilim. İsmin Adam olsa bile sana adam demem Flow Art. <laughs> Kaldı ki sana adamlığı soracağım he. Adı Flow Art'ta haberi yoktu Flow'dan.
Flow'dan.
Zaten 2 sene evvel varamadık sonuca. Hastanede bolca Zyprexa Prozac haplardan bolca manyak doktorlar Nostradamus ve Napolyon Bonaparte ama de yok mal. Bakırköy'de var zar. Beni tanıyamamışsın koçum bak, yalan dolan konuşma. Geldiğin yeri unutma. Derdindeki senin peki bizim ekiptekin Beta'nın Berk'in beki diyebilir piyasada sonuçta. Boşuna yorulma.
Adam rhyme makinası ya. Rhyme makinası. Rhymation ama.
Kızgın boğa bile kolezyumla boğuşmaz.
Mete aleykümselam.
Aklından zorun var, kafanda sorunlar. Husumet öyle durduk yere oluşmaz. Demek ki bir olay var. Hiç görmedim bu ibnenin uçkurunu tuttuğunu, bulduğunu düdüklemek düşüncesi musluğunu. Kesmeye geldim sübyancı, unuttun mu? Eski kaşar sevgilimi destursuz mutluluk klibinde mezdeke yapmıştın. Boka batmıştın, kendine bir tokat atmalıydın. Genişsin, esneme yapmıştın. Sona varmıştın, lezbiyen olup toka takmalıydın. Şerefsizliğe alışığım elbette. Videoyu sayemde tanıştığın şirketle çektin de çalıştın birlikte. Ben çekmedim diye mi, niye be, bu ne cüret be? Türk rapte yerin yok, deneme daha. Sana demedim kızım, gelinim sana. Sami seni arayınca nereden çıktı baban? Sen kaşındın bakın ciguli diyen cigili pafa. Pili bitik biri
Evet, Türkçe rapte funky rap'in gerçekten babasıydı bu adam ya. Harbiden rest in peace ya. Son dönemlerde üretmemesi beni çok üzüyordu ya.
gibi, iki kişilikli gibi, tipi tipi tip gibi siktir git. Dili sivri değildi ki ikilemeden iyi bir disimi benim hak ettin. Bak rapçi, kariyerini mahvettin. Harcadığın o yılları ziyan ettin. Rağbetsiz kaldın, keza MC değildin. Heba etti kendini rahmetli. Devam etsin şov, fena estim flow. Joker seni gömdü mezarını beta deşiyor. Hiç de prestij yok, veda resti bu. Nekrofili gibiyim, herifin cenazesi bol. Mümessil oldun buna mesme oldun. Şimdi teslim ol push ve pestil oldun. Yürekli oldun da hep bir korkun var.
Klip aşırı iyi zaten. Harbi döneminin harbi kliplerindendi yani.
Rap diyordun, ne bekliyordun benim eski dostum yoktur. Dostum hiç olamadın, beslediğim kargaydın, gözlerimi oyamadın. Rapten daha çok old school kovaladın. Hip hop diye konuşuyor old school havaları. Kendini beğenmekte had safhadasın. Kaç yıllık rapçisin ha, kaç yaşındasın? Hınzır seni maskaralar maskarasısın. Geçirdiğin en kötü hastalığınlasın. Beta virüs gibi bir şey, tüfekteki fişek. Mürekkebin bile yazar üretmedim diye. Şükretmen gerekirken küfrettin ama tam tersine döneceksin 180 ile. Çok yağcı birisin, ne olacağını bilirsin.
Klibe bak amına koyayım, Flow Art'ın şeyi falan. Oğlum harbi ya. Reisim benim ya. Gerçekten çok üzülmüştüm moruk. İlk duyduğumda, aldığımda bu haberi bir dinleyicisi olarak. Hiç muhabbet fırsatım da olmadı kendisiyle. Çok isterdim ama muhabbet fırsatım olsun.
Git bir kızla takıl işin sübyan bulup. İnternetten, chatten, Tinder'dan, Snap'ten, Twitter'dan, Face'ten yürü ya kulum. İlla beni konuşturdun.
Ya şuradaki Şurada bildiğin taşak geçerek punch vuruyor adam ya. Böyle bir tatlı bir punch olabilir mi?
Tinder'dan, Snap'ten, Twitter'dan, Face'ten yürü ya kulum. İlla beni konuşturdun, hayırlı olsun. La bali la kayıt la ne biçim de herifsin, beni bilirsin beta bak bayındır oğlum. Dediği gibi sansarım ne ayak ne isim. Dünkü çocuk değilsin, değiştin.
Sansar'a da respekti çakıyor reisim.
Ayak ne isim? Dünkü çocuk değilsin, değiştin. Hain mi, birthday mi, happy mi? Ne içtin desem bu kafaya eriştin. Magic Mushroom, Kokoroşo, LSD. Peki artık emekli olmanın vakti. Punch fena deşti, kickse mahvetti. Aşırı bir tepkim olmadı yani. Bu piç için aslında çok cefa çektim. Sayemde ilk defa konsere çıktı. Back vokalim diye headline yaptım. Tüm emeklerim benim tabi boşa çıktı. Koca kafasına çekip headshot yaptım. Karşılık istemedim, bu yardımdı. Seni uyardım da uyandın mı? Featlerini, beatlerini, kliplerini ayarladım. Bana öyle konuşurken utanmadın mı? İnsaf be oğlum. Nasıl vicdansız
Burada Türkçe mealen senin kariyerini ben var ettim <laughs> demek istemiş reisimiz.
oldun? Denize iyilikler attım da ne oldu? Yayınının yapımının imzası bende. Mazinde yok muyum? İmkansız oğlum. Bir dağda ne olur çıkarma ustalara dil. Edebinle adabınla susmasını bil. Bir diss attın şimdi durmalısın piç. Kinimin yarısını kusmadı mı bil. Fuck!
Çok iyi klip, çok iyi diss, çok iyi şarkı. <clears throat> Efsanelerden. Harbi efsanelerden. Hoppa. Oğlum dur, sen niye kaydırıyorsun, ben şunu alacağım. Hah. Kamerayı çekeyim. <laughs> Flow artı YouTuber yapan iki disten biridir. <laughs> Arada denk gelince izliyorum ya ben eşiyle yaptığı videoları açıkçası. Sarıyor.